Gel. Bak meyveye bak. Nasıl açılmış maşallah. Meyveye bak. Bu kudret narı. Bak koparıyoruz. Bak. Bak bu kudret narı. Bunu bilen var mı? Bunu böyle açarsın, bunun çekirdeğini yersin. Bak. Hmm. İnanılmaz lezzetli. Hayatında bunu yiyen oldu mu hiç? Bilen var mı bunu? Hı. Çok lezzetli Hasan. Heh. Nasıl? Hı? Gel Hasan. Gel Hasan, sen de tecrübe et. Gel koçum. Ye bakayım. Ye bakayım. Gel Hanifi, sen de ye. Mahrum kalmayın. Gel bakayım koçum, sen de ye. Heh. Hı. Hayatında hiç kudret narı yiyen var mı? Yorumlara yaz. Tamam.